İyi sandviç yapmayı bilirsen şu hayatta her şeyin üstesinden gelebilirsin. Neden? Çünkü basit malzemelerle bile iyi bir yemek ortaya çıkarıyorsun. Gözün doyuyor, yetiyor. Oysa hayat bazen elindeki en iyi malzemelerle bile sana kötü bir yemekmiş gibi görünebilir. Tam şurada bana aynen böyle görünüyordu. E bendeki malzeme bu. Bununla bir şeyler pişirmeye çalışıyorum işte, sanki böyle farkında değilmişim gibi artist artist pozlar. Ama aslında kafamda arka plana girip çıkan o tipler var. Ne zaman boşaltacaklar, meydanı ne zaman bana bırakacaklar filan diye düşünüyorum. Mesela şu adam. Tam en iyi pozumu yakalamışım, fotobomb yapıp duruyor. Kaç kere girdi çıktı bu kadraja ya. En sonunda üf, tamam dedim ya, pes ettim, vazgeçtim bu fotoğraftan. Kötü bir yemek bu. Ama sonra ertesi gün çektiklerimi gözden geçirirken o adama bir daha baktım, biraz daha yakından. Bu fotoğraftan otuz sene önce ona da hayatın kötü bir yemek gibi göründüğünü nereden bilecektim ki? Mesela en sevdiğim dizinin bir bölümünün bir parçasında palyaço kılığına bile girmek zorunda kaldığını
You've never heard of Bozo the Clown?
No!
bilemezdim. E ondaki malzeme de buymuş. Onunla yapabileceğinin en iyisini yapmayı denemiş. Aktör olmak istiyormuş, yüzünün bile gözükmediği böyle rolleri kabul etmek zorunda kalmış.
What are you hassling me for? This is just a gig. It's not my life.
E sonra bakmış olmuyor. Kendi kaderinin kontrolünü kendi ellerine almış. Bir yemeğin içindeki malzeme olmaktansa o yemeği hazırlayan şef olmalıyım diye düşünmüş ve bunu yapmış. İşin mutfağına da geçip kendi projelerini yazmaya, kendi girişimlerini yapmaya, yönetmeye başlamış. Ve işte bu şekilde palyaçoluktan kurtulup Iron Man filmiyle başlayan o koskoca Marvel sinematik evreninin kurucularından biri haline gelmiş. Evet, hala bana fotobomb yapan aynı adamdan bahsediyorum. Eğer dikkatli bakarsanız onun Jon Favreau olduğunu görebilirsiniz. Dünyanın en büyük Star Wars buluşmasında kapalı bir etkinlik sırasında çekilen bu fotoğrafta beni sinir eden adamın o olduğunu keşke daha önce anlayabilseydim. Çünkü oraya yine kendi projesi olan Mandalorian'ın yeni sezon tanıtımı için gelmişti. O artık dizilerde bir figüran olmaktan çıkıp sinematik evrenler kurgulayan Hollywood'un en önemli yönetmenlerinden biri olmuştu. Yoksa şef mi demeliyiz? Evet, şef daha iyi bir tabir olur. Dünyanın en büyük restoranlarında en iyi malzemelerle görkemli yemekler hazırlayan bir şef gibi yönetmen. Ama hayat öyle bir şey ki iniş çıkışlarla dolu. Öyle sadece hamdım, piştim olmuyor. Bazen yanmak da gerekiyor ki küllerinden tekrar doğabilesin. İşte Jon Favreau'nun hayatında da aynen böyle bir dönem var. Onun grafiği Palyaço Eric karakteriyle ta en aşağıdan başlıyor ve Iron Man filmleriyle en tepeye kadar çıkıyor. Üstelik o filmlerde hem yönetmen hem de Iron Man'in şoförü Happy Hogan rolünde. Evet, karakterin adı Happy, mutlu anlamına geliyor ama onu canlandıran Jon Favreau hiç de mutlu değil o yıllarda. Demek ki zirvede bile kaybolabilmek mümkün. Devasa bütçeli filmlerdeki beklentiler hiç bitmiyor. Yüzlerce kişilik ekipler onu bunaltıyor.
Her şeyi bir kenara bırakıp yeniden başlamak istiyor. Kendi hikayesini kendi kurallarıyla anlatma ihtiyacı bu. Onun grafiğindeki bu dönemeci çok iyi okumamız lazım. Çünkü hepimizi ilgilendiren önemli dersler var. Yani palyaço ya da aktör olmayı düşünmüyorsanız bile şimdi biraz daha kulak kabartın. Çünkü bazen gerçekten yanmak ve en başa, en temele dönmek gerekiyor ki küllerinizden asıl siz olarak doğabilirsiniz. Jon Favreau iki bin on dörtte süper kahramanlarla uğraşmaya bir ara verip kendi imkanlarıyla mütevazı bir film çekti. Şef. Bu filmi bana kısaca tanıt dersen eğer iyi sandviç yapmakla ilgili bir film derim. Çok basit bir hikaye. Öyle büyük çatışmalar yok. Aksiyon neredeyse sıfır. Romantizm yani biraz var ama arka planda. İşte o yüzden de yani tüm bu unsurların çok geri planda kalması nedeniyle çok da bilinmiyor bu film. Ama izleyince of, sizi öyle bir yakalıyor ki tadı damağınızda kalıyor. İyi bir restoranda ünlü bir şef olarak çalışan birinin hikayesi bu.
Let me know as soon as he gets here. I want him to have in front of all the tables around him.
Üstelik teknolojiyle de bir ilgisi var.
Call your pretty friends, bring them in. Tell them the tickets are on me.
O yıllarda en önemli teknoloji trendi sosyal medyaydı. X'in Twitter olduğu yıllar. Hatta Twitter'ın Vine'ı çıkardığı yıllar. Yani altı saniyede meşhur olabildiğiniz zamanlar. İşte o zaman da şimdiki gibi teknoloji bazılarına fırsat sunuyor, bazılarının da işini yok ediyordu. Klasik bıçak örneği. Birisini öldürebilir ve başka birini tedavi edebilir. Ya da bir şefin elinde nefis bir yemek hazırlayabilir. İşte o yılların yükselen teknolojisi sosyal medya bizim bu geleneksel şefin işlerini bozuyor. Bir gurmenin yazdığı eleştiri yazısına Twitter D M'den <laughs> özel bir cevap verdiğini sanıp o mesajı herkese açık yollayınca bir güzel linç yiyip yerine oturuyor ve bir günde hem işini hem de itibarını kaybediyor.
So you're threatening to fire me now?
Am I threatening to fire you? No, I'm telling you what I'm prepared to do if you don't cook my menu. Subject closed.
E bakın on yıl sonra bugün de başka bir teknolojik tehditle karşı karşıyayız değil mi? Yapay zeka tehdidi. Mesleğimiz elimizden alınacak mı korkusu yaşıyoruz. Yapay zeka bizim yeni bıçağımız. Ama onu nasıl kullanmalıyız?
You gotta be kidding me.
Wow. You realize how many people have read this? I'm up to two thousand followers since last night.
Bizim her şeyini kaybeden o şefimiz sıfırdan başlamaya karar veriyor.
I'm divorced, I'm old, I got no money, I live in a shitty apartment in Venice.
Eskiden mutfakta bir sürü kişiyi yönetip sofistike menüler hazırlarken işinden olmuştu. Aynı şeyi denemek yerine başka bir restoranda aynı yöntemlerle yine karmaşık iş akışları kullanmak yerine kendisine yeni bir çıkış yolu ararken en temele inmeye karar veriyor.
You know, I could lend you some money.
Eski eşinin yardımıyla eski bir yemek kamyonu buluyor.
Eski işi sırasında çokça ihmal ettiği küçük oğluyla o kamyonu temizleyip bir güzel adam ediyor. Ve eski bir arkadaşıyla birlikte sandviç yapmaya başlıyorlar. Eski eski deyip duruyorum çünkü bazı şeyler değişmiyor. Böylesine hızla değişen zamanlarda değişmeyen o eskileri bulup onlara tutunup onları yenilerle buluşturup bir füzyon yapmak gerekiyor. Aynı ikilem belki şu anda sizin önünüzde de var. Belki siz de tutkuyla bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ama hep teknoloji engeliyle karşılaşıyorsunuz. Aslında biraz araştırsanız o engeli aşabilecek, çözebilecek bir platform vardır belki. Yani hünerlerinizi sergileyebileceğiniz bir yemek kamyonunu bulabilirsiniz. İşte bu videonun sponsoru Build Your Store nokta A I tam da bu food truck metaforunun e-ticaret dünyasındaki karşılığı gibi. Büyük bir e-ticaret sitesini kurabilmek için çevik bir şekilde yola çıkmanızı sağlıyor. Kendi ürünlerinizi satmaya hemen başlayabileceğiniz bir araç. Yapay zeka destekli algoritmalarla güçlendirilmiş bu aracı kullanarak e-ticaret dünyasına herkes girebilir. Sadece iki dakika içinde seçtiğiniz kategoriye özel en çok satan on ürünle birlikte hazır bir online mağazaya sahip olabilirsiniz. Hem de çok kolay bir şekilde. Önce Build Your Store'a üye oluyor, ilginizi çeken bir kategori seçiyorsunuz. Shopify üzerinden aylık bir dolarlık başlangıç planına geçiyorsunuz. Ardından Build Your Store uygulamasını kurup mağazanızı yapay zeka yardımıyla bir tıkla oluşturuyorsunuz. AutoDS'i entegre edip ürün ekleme ve sipariş yönetimini de otomatikleştirebiliyorsunuz. Ve işte mağazanız hazır bile. Az önceki şef nasıl kullanman gerektiğini öğreteceğim demişti ya. Build Your Store platformu da size satışa hazır ürün sayfaları ve ücretsiz dropshipping eğitimleri sunuyor. Normalde iki yüz iki yüz elli dolar değerindeki premium temada ücretsiz olarak sizin oluyor. kırk binden fazla girişimcinin kullanmaya başladığı Build Your Store üzerinden hemen şimdi bir Shopify mağazası açarsanız ilk üç ay sadece aylık bir dolar ödeyeceksiniz. Bu fırsatı kaçırmamak ve hızla e-ticaret sitenizi oluşturmak için açıklamalar bölümünde bu kanala özel bağlantıyı kullanmayı unutmayın.
Three equal pieces.
You gotta be like a robot.
İşte hayattaki en büyük tutkusu yemek yapmak olan şefimiz kendisini böyle ayağa kaldırıyor.
You look happy, baby, don't you?
So happy.
O yemek kamyonuyla bir yolculuğa çıkıyorlar. Hani hikayecilikte vardır ya, kahramanın yolculuğu böyle başlıyor. Kent kent, sokak sokak dolaşıyorlar. Eskiye ait kendi yeteneklerini oğlunun temsil ettiği yeni nesil becerilerle buluşturuyor. Bir yandan sandviç yapıp satarken bir yandan sosyal medyayla bunun pazarlamasını yapıyorlar. Hani o eski işini yok eden sosyal medyadan korkmak yerine Twitter'ı kullanarak kendine bir kitle oluşturuyor.
Yani kendisini öldüren bu bıçağı bu kez yine kendisini diriltmek için kullanıyor. İşte en önemli mesele bu. Bıçağı iyi tanıyacaksın. Onu adeta bir uzantın haline getireceksin.
Okay, you see this, Percy? That's a chef's knife. It's not a toy. You understand? This thing's sharp. It could send you to the hospital if you're not careful.
Evet, gerçekten de öyle. Bir yandan bu bıçak çok keskin. Bazıları için tehlikeli. Teknoloji tam olarak böyle bir şey. İnternet çıktı, geleneksel ekonomiyi keskin bir bıçak gibi değiştirdi. Sosyal medya çıktı, dikkatli olmayanlar orada kendini kaybetti. Ve şimdi yapay zeka var. O da bir bıçak. Onda da ustalaşmak gerekiyor ama nasıl?
I'm gonna teach you how to use this thing. But a chef's knife, it belongs to the chef, not to the kitchen.
Yani bu senin işin. Geliştirmen gereken senin kendi yeteneğin. Altın bilezik gibi bunu bileğine bir kere taktın mı hangi mutfağa girersen gir artık hünerlerini göstermeye başlayabilirsin. O bıçağı keskin ve temiz tutup kaybetmemek artık senin sorumluluğun.
So it's your responsibility to keep it sharp, clean, not to lose it. This is a good knife. It'll last you a long time if you take care of it. Don't lose it.
Şimdi burada oğluyla bir bağ kurmaya çalışan bir baba figürü var gibi duruyor. Ama aslında her ikisi de birbirine bir şey öğretiyor. Baba oğluna yemek yapma becerisini, eskiyi, oğlu da babasına onu sunma becerisini, yeniyi veriyor. Sosyal medyayla nasıl paylaşabileceğini gösteriyor. Aradaki bıçak, yani teknoloji, sadece bu bağın kurulabilmesini sağlayan bir köprüden ibaret. Bugün olsa yapay zeka ile onu daha iyi hale getirmenin yollarını arayıp bulurlardı. İşin aslı ne biliyor musunuz arkadaşlar? İşin aslı önce yemeğin içindekilere bakmak, malzemelere.
Okay, look, the key is you gotta look for ingredients, and then that gives you ideas of what to cook.
Elde hangi malzeme var onları bir gözden geçir. Sonra ne pişireceğine karar ver. Tam bir girişimcilik dersi. Bazen en güzel yemekler en sade malzemelerle yapılır. Sadece doğru bileşimi bulmak gerekiyor. E hayat da böyle. Dedim ya en başta, iyi sandviç yapmayı bilirsen şu hayatta her şeyin üstesinden gelebilirsin diye. Şimdi bu fotoğrafıma yeniden bakınca aslında o kadar da kötü bir yemek gibi görünmediğini düşünüyorum. Yani içindeki kılçıktan bile bir ders çıkarttım değil mi? Evet, belki siz de fotoğraflarda benim gibi böyle boş boş bakıyor olabilirsiniz. Belki siz de kendinizi kaybolmuş hissediyor olabilirsiniz. Bütün bu teknolojik yenilikler, özellikle de yapay zeka sanki yerimizi alacakmış gibi geliyor olabilir. Yani yıllarca okudum, emek verdim, didindim ama şimdi işe yaramaz hale mi geleceğim? Hayır. O fotoğraftaki Jon Favreau nasıl ki palyaçoluktan yönetmenliğe geçerken yeteneklerini hep bilediyse, bizim de bu çağda yapmamız gereken şey bu. Bıçağımızı bilemek. Ben bu kavramı Stephen Covey'den öğrenmiştim. Ormanda ağaç keserken durup baltayı bilemek için zaman ayırmak gerekiyor diye yazmıştı Etkili İnsanların Yedi Alışkanlığı adlı kitabında. Görünürde bu bir zaman kaybı gibi gelebilir ama aslında uzun vadede en büyük kazancın yoludur.
Bıçağı bilemek, yeteneklerinizi geliştirmek, teknolojik yetkinliğinizi arttırmak. Sormamız gereken soru, bıçağımız ne? Belki insanlarla iletişim kurma yeteneğiniz, belki yaratıcı fikirler üretme gücünüz, belki sabrınız, belki öğrenme tutkunuz. O bıçağı nasıl daha keskin hale getirebilirsin? Hangi eğitimle, hangi deneyimle, hangi pratikle onu bileyleyebilirsin? Kim bilir, belki senin iyi sandviçin bir podcast fikridir ya da bir dijital ürün, bir e-ticaret sitesidir. Şef filmindeki o food truck metaforunu unutmamak lazım. Çünkü o sıfırdan başlamak zorunda olan kahramanımıza küçük, çevik, hemen harekete geçebileceği bir başlangıç noktası görevini gördü. Yani aslında mesele şu: bıçağı sen tutuyorsun, elindeki malzemelere bakıyorsun ve şimdi yapman gereken tek şey de kendi food truck yolculuğuna çıkmak. İşin sırrı burada, başlamakta. Hayatın hangi dönemecinde olursan ol, yeniden başlamak mümkün. Filmdeki o eski külüstür kamyon gibi başlamak için mükemmel olmak zorunda da değilsin. Ama mükemmelleşmek için başlaman gerekiyor. Önemli olan yola çıkmak, yolda öğrenmek. Yapay zekada, sosyal medyada, hayatın getirdiği tüm zorluklar da sadece birer engel, birer bıçak. Onları nasıl tutacağınız, onları neye dönüştüreceğiniz hep sizin elinizde. O yüzden şimdi elinizdeki malzemelere bir bakın. Bıçağınızı tekrar elinize alın, onu bir güzel bileyin ve yapabileceğiniz en iyi sandviçi yapmaya başlayın.